Evet, şu anda Denizli ili Çivril ilçesi Karayaşiler mahallesindeyiz. Üreticilerimizden Osman Akıncı'nın Ayçekirdeği tarlasındayız. Şimdi bu tarlanın an kenarından otuz ikinci sırasına kadar e, tohum kaplama uygulaması yaptık. Ergun Tarım'ın tohum kaplama uygulamasını yaptık. Sol tarafa ise başka bir markanın tohum kaplama uygulamasını yaptık. Şimdi bizim bu tarafta yaptığımız uygulamada bakteri olarak Bonterra, köklendirici, çimlendirici olarak Essential Plus, gene Albit ve Take Off City dediğimiz tohum kaplama uygulamalarını, yani dört farklı ürünü tohumda uyguladık. Burada ise başka bir firmanın tek bir ürününü uygulama yaptık. Şimdi hasada birkaç gün kaldı, değil mi Osman arkadaşım?
Aynen. Birkaç gün kaldı.
Hasada birkaç gün kaldı. Bir, e, sonuçları birlikte değerlendirmeye geldik. Şimdi Osman arkadaşımıza önce bir soralım. Osman'ım, ne gibi bir fark var? Ya gördüğünü söyle.
Farkı siz görüyorsunuz. Farkı siz görüyorsunuz.
Evet, ne sence ne gibi farklar var?
Ya be, en iyisini sen görüyorsun bunu. Ben bir bahçe görüyorum ama sen...
Ya şimdi çiftçi gözüyle bakalım meseleye. Şimdi sol tarafla şu an bulunduğumuz yer sınır.
Aynen.
Solumuzla sağımız arasında ne gibi fark var?
Ya gövdede kırılma var gibi.
Bu tarafta gö- gövdede kırılmalar daha fazla.
Bariz. Aynen.
Evet, bu tarafta daha az. Bunu gördük. Bir.
Biraz da kurumalar var tek tük. Bu tarafta kurumanı daha az.
Burada kafa kuruması, gövde kuruması gibi hastalıklar biraz daha fazla.
Daha fazla görünüyor. Göze batan.
Göze batan bu.
Şöyle
Bizim uygulamamızın olduğu yerde ise çok daha az sayıda olduğunu görüyoruz.
Aynen.
Evet.
Kelle büyüklüklerinde de fark var.
Başka? Kafa büyüklüklerinde sence bir fark var mı?
Ya burası otuz iki karık. Benim aklım var. otuz ikiden bu yana böleceğim. Burası on karı bir yer. Yani buradan kaç kilo geldi? Buradan kaç kilo geldi?
Bunu da
bakacağız.
Ondan aileten hasat edip onu da göreceğim.
ayrı hasat edip ayrıca ölçeceğiz. Bunu o zaman bakacağız. Ama şu an hasat öncesi kontrolümüzde e, ha, kafa büyüklüğü farkı var mı?
Kelle farklarına bakalım.
Örnek baktığımız zaman kafa büyüklüklerinin de ben standart olduğunu görüyorum.
Aynen.
Şimdi şuradan bakabiliriz.
Osman.
Bak arkamıza hemen şuradaki kafalara bak, kellelere bakabiliriz.
Evet, burada irili ufaklı e, kafalar varken, tablalar varken bizim uygulamamızı yaptığımız yerde daha standart bir e, kafa büyüklüğünü, tabla büyüklüğünü görüyoruz.
Direkt. Şöyle içeriye gireriz.
Peki dolulukları şöyle bir gözlemlersek.
Şöyle. Aynı yirmi tane birinden yirmi tane birinden alın mesela.
Aynı büyüklükte olacak tabii.
Mümkünse aynı büyüklükte olsun kafa büyüklükleri.
Çünkü küçük kafada hektolitre şey olur. Aynı büyüklükte bulabilirsek.
Şuna bakalım. Şimdi şuradan kenardan aldım. Bir miktar aldım. Şimdi sol elimdeki bu.
Aynen öyle.
Aşağı yukarı aynı kafa büyüklüğünde. Burada da gene kenar tarafından aldım. Şimdi uygulama yaptığımız yer sende kalsın. Şimdi birer tane birer tane çekelim. Dolu mu?
Dolu.
Şuna bakalım.
Boş.
Boş. Dolu mu?
Bu boş.
Boş. Boş.
Bu da boş. Dolu.
Şuna bakalım. Yarı boş.
Buna nazaran bu da. Evet, bu yarı boş, bu biraz daha dolu.
Evet.
Aynen.
Dolu.
Bu boş.
Boş.
Evet.
<laughs>
Nasıl?
Dolu.
Dolu. Buna bakalım.
Bu yarı dolu.
Yarı dolu.
Yarı dolu. Boş.
Boş. Bu da boş.
Boş.
Tamam.
Sanki bunu biçer döver atar.
Evet, boş.
Bu dolu.
Sendeki dolu. Buyur.
Boş. Bu da boş.
Boş. Buyur.
Boş.
Boş.
Lan beni batırdınız siz.
Boş.
<laughs>
Evet.
<laughs> Yarı dolu.
Evet.
Bu da dolu sayalım.
Tamam. Dolu.
Yarı dolu.
Evet.
Bu boş.
Evet.
Bu dolu.
Evet.
Bu da yarı dolu.
Evet. Bunlara da baktığımızda boş. Boş.
Boş.
Boş. Ben özellikle doluları vermeye çalıştım. Bu da yarı dolu. Yani dolulukta da
Hayır, e, boşlukta fazlalık var. Ayrıyeten hektolitre yani iç doluluğunda da çok büyük farklar var.
aynen birisi yarı doluyken birisi dolu. Şöyle iki tablayı yan yana karşılaştırdık.
Ve bu tabla, bu tabla daha küçük bir tablo aslında ona göre.
Evet. Yani yan yana bulabildiğim bu. Şimdi şöyle bakalım bir de. Şimdi tablo ortası boşluğu.
Aynen öyle.
Bakın burada neredeyse yok.
Bir de bir de buraya bir de buraya bakalım.
Buraya bakalım ki daha küçük bir tabla değil mi? Buradaki bakın
Tablo ortasını görebiliyorsun.
tablo ortası boşluğu çok daha fazla. Yani burada hem standart bir tabla büyüklüğü elde etmişiz, hem tablo ortası boşluğumuz yok denecek kadar az. Ama diğer rakip ürünün olduğu yerde ise tablo ortası boşluğu da fazla.
Fark etmez, mesela başka bir tabloya da bakabiliriz.
Bakabilir.
Mesela burada da bak, bu da var.
Oradan bir tablo daha göstereyim.
Aç şu çek, açabilirsin abi.
Orta yerini açalım.
Tablo ortasına bakabilirsiniz. Ve tablo ortasından bir iki tane al abi. Doluluk nasıl?
Bayağı büyük bir kelle bu. Tamam. Yeterli yeterli. Bir bakalım tablo ortası dolu mu boş mu? Ver abi Osman abiye. Baksın kendisi. Bak abi.
Tablo ortasından alınan dolu, dolu,
Dolu. Dolu. Boş sayalım.
evet, dolu,
Dolu. Dolu.
dolu,
Dolu.
dolu, dolu.
Dolu. Bu da zaten doludur abi.
Tamam. Şimdi şuraya bakalım.
Yani bir tane.
Tablo ortası boşluğuna. Yani buradan numune almaya bile neredeyse sıkıntımız var.
Alamazsın ki.
Evet Osman kardeşim, alabildiklerim bunlar.
Sadece bir tane boş çıktı. <laughs> Al bakalım dolu mu boş mu?
Şöyle.
<laughs>
Yarı dolu. Yarı dolu. Boş. Boş abi.
Şunlara da bak.
Boş, bir de çekirdeğe bakmak lazım tabii. Yani çekirdeğin...
Tabii bunlar zaten
<laughs>
Onlar
Evet.
içeride verin diye.
hepsi boş.
Yani burada bir, bir şeye baktık. Şuna da bakalım.
Tamam, onda da bakabiliriz. Ya zaten seyrek diye bakabilirsiniz.
Bakın. Evet.
Yani şöyle bir açıp
Tablo ortasında şu boşluklar.
Kendi kendine dökülüyor zaten.
Evet abi, görüyorsunuz. Yani hem kalibrasyonu düşürüyor bu. Doğru mu? İçindeki mesela şu dolu. Ama baktığımız zaman yedi milim elek altından
kalibre yok.
beş milim.
inecek bir ürün.
Evet.
Hem kalibrasyonu düşürüyor hem de hektomuzu ne yapıyor? Düşürüyor.
Aynen.
Evet.
Osman kardeşim, bir soru daha soracağım sana. Şimdi biz şu an sınırdayız.
Aynen.
Ee, şimdi sol tarafa bakıyoruz. Bizim uygulamamızın olduğu yer. Sağ tarafa bakıyoruz. Başka bir firmanın uygulaması. Şimdi yaprakların yeşilliğine, genişliğine bakarsak bir fark var mı sana göre?
Ya bu yanda daha yeşil duruyor. Olgunlaşma sanki biraz daha az. Bu yanda göründüğü gibi yani olgunlaşmış, sanki kesim gelmiş gibi bir his veriyor.
Çekirdekler olgunlaşmaya başlamış.
Yani bu şunu gösteriyor aslında. Aynı su verildi.
Aynı su verildi.
Her bütün gübreler, her türlü uygulama aynı.
Aynen. Aynen.
Sadece böldük tarlayı.
Evet.
Burası hem kuraklığa karşı daha dayanıklı olduğunu gösteriyor bize, değil mi?
Aynen.
Yapraklar daha yeşil, daha geniş. Burası ise yapraklar daha küçük ve bakın e, su istiyor aslında, değil mi?
Aynen.
Yapraklar koyuvermiş kendini.
Bakın hep bellerinden şöyle bakabiliriz şuraya.
Daha erken olgunlaşmış. Yani ece, ecelsiz ölüm gibi bir şey.
Hep bellerinden.
Ecelsiz ölüm gibi bir şey diyor Osman kardeşim.
Hı hı.
Şimdi hem kuraklığa stresimizi arttırmışız. Hem hastalıklara dayanımımızı arttırmışız. Hem tabla genişliklerini standart hale getirmişiz. Hem tablo ortası boşluklarını minimum seviyeye indirmişiz.
Ee, kafa kurumaları, kelle kurumaları, hastalıklara karşı mücadelede daha başarılı olduğumuz ortaya çıkıyor.
Kelle kurumaları var.
Ee, yani ben şu anda ürünün amacına ulaştığını düşünüyorum. Kaldı ki bunun geçen yıl itibariyle e, dekara maliyeti on yedi lira civarında. Doğru mu? bir kilogram tohuma on yedi lira.
Aynen geçen sene on yedi.
Dekara bir kilo. Hadi bir kilo iki yüz gram atarsak yirmi lira dekar maliyeti. Peki Osman kardeşim, sence e, burada da tohum kaplama var başka firmanın.
Aynen.
Eğer hiç tohum kaplanmasaydı emin olun ki çok daha bariz bir fark görecektik. Onu da şimdi yan tarlayla birazdan göreceğiz. Peki Osman kardeşim, sence dekara verdiği yirmi lirayı hak etti mi? Verdiğin parayı helal ediyor musun?
Yani şu görüşte hak ediyor. Helal olsun.
Hak ediyor. Helal olsun. Evet.
Ha ben bunu ayrıca yani ayrı bir yapacağım. Kilo olarak da
Sonuçlarına da bakacağız.
Bakacağız.
sonuçlarında yani o ne verecek ne vermeyecek.
Evet.
Ben sana da söyledim. Yani otuz iki karıktan böldüm. altmış dört karık benim yerim var. Gelin hangi yer olduğunu sen bil diye. Sen gelmeden bu yanında benim dedin.
Evet. Biz de zaten tahmin tahmin ettik.
Ben zaten tarla o yanı senin bu yanı senin demedim.
Evet. Evet. Osman kardeşim, bir de yan tarlayla e, kaplanmayan yeri e, bir kontrol edelim.
Bakalım.
Videoyu iptal ediyorum abi de tekrardan başlatırım.
Kardeşimizin hemen yüz metre ötede başka bir tarlasındayız. Burada da Osman kardeşim aynı uygulamayı yaptık herhalde.
Aynı.
Yani şu anda şu taraf, önümüzü, e, yüzümüzün baktığı taraf e, bizim dört farklı ürünü birlikte uyguladığımız, yani Bonterra, Essential Plus, Albit ve Take Off City e, karışımından oluşan tohum kaplama yaptık. Bu tarafta ise gene rakip firmanın tohum kaplamasını uyguladık. Doğru mudur?
Aynı.
Burada ne gibi fark var?
Anlatmaya göre görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok. Şimdi uygulama yapılmayan, yani bizim uygulamamızın yapılmadığı yere baktığımız zaman e, ay çekirdeklerinin durumu ortada. Kafa kuruması, kelle büyüklükleri, hastalıklara direnç, yatmaya karşı direnç konusunda e, bizim uygulamamıza göre biraz geride kalmış. Ama bu tarafa baktığımızda hastalıklara daha fazla direnç sağlamış, kafa kuruması daha az, yaprak genişlikleri daha e, büyük, tablo büyüklükleri daha standart ve daha büyük, iç doluluk oranları daha yüksek. Ee, Osman kardeşim, sence yüzde kaç tahmini bir verim farkı vardır?
Ben fark görünüyor ama ben dediğim gibi burayı ayrı keseceğim, burayı ayrı keseceğim.
Şu görüntüyle. Bunu elbette kantar söyleyecek.
Kantar söyleyecek.
Ama şu an kantar öncesi tahmini,
Zaten boydaki farkı görüyorsunuz.
sen bu işi yıllardır yapıyorsun. Kantar öncesi tahmin nedir? Ne kadar dekarda bir e, verim farkı vardır sence?
Şu anda en az yüzde yirmi görünüyor.
E, yüzde yirmi. E, yani şöyle dersek, ne bekliyorsun dekar ortalama verim diğer arazilerinde buralarda?
üç yüz elliyi verir gözüyle görüyorum ben.
Dekarda.
Evet.
üç yüz elli. Ee, o zaman burası iki yüz seksen mi verir diyorsun? Burası üç yüz elli verirken.
Şu an konu gösteriyor ama ben sizi gelir diye öbür firmaya dedim. Yani otuz ikiden saydım. Gelin kendi tarlanızı kendiniz bilin.
Evet. Evet. Yani ee, bu da yetmiş kilo bir verim farkına tekabül ediyor.
Aynen.
Senin şu anki tahminin. Ee, bugün ay çekirdeği on beş T L seviyelerinde. Doğru mu?
Ben çekirdek elemeden geldim. on üç bin sekiz yüz liraya tüccar abimize mal verdik.
Aynı zamanda biçercisin.
Evet.
Milletin ay çekirdeğinin elemesini de yapıyorsun.
Eliyorum. Yani piyasaya mal eliyorum.
Peki e, piyasadaki ürünlerle şurayı karşılaştırdığın zaman ne dersin?
Ya ben bugün elediğim çekirdeklerden bir hafta önce ektim çekirdeğimi. Çekirdeğim daha halen gelmedi. Adamlar çekirdek elediler.
Evet. Kuraklığa dayanımını da arttırmış, değil mi?
Aynen.
Şu an bu çekirdek hala da iç doldurmaya devam ediyor. Çünkü çalışıyor.
Hala çalışıyor.
Değil mi?
Pazardan da önce kesimi gelmeyecek. Bugün günlerden salı çarşamba sayarsanız.
Evet.
Yani bir dört beş gün daha var görünüyor çekirdeği.
Öbürküler kuraklığa stresini yaşamış, çekirdekler kurumaya başlamış, hasada erken gelmiş.
Yani dediğim gibi ecelsiz ölmüş adam kesiyor çekirdeği.
Bu sene su problemi de çok fazlaydı, değil mi?
Çok çok fazlaydı.
Yani ee, sanki buraları sulamada sorun yaşadın mı?
Tabii ki sulama yaşamadım diyen insan yalan söyler. Yani deliği vardır, sondajı vardır.
Nasıl bir sorun yaşadın? Yani zamanında verebildin mi suyu?
Suyumuzu veremedik. Hayır hayır.
Evet.
Sorunumuz vardı.
Peki su stresine karşı dayanıklılığına ne diyorsun?
Ya bu e, o günlerde daha güzel. Tabii zamanı geldiği için yemyeşildi. Yani kenarlar olgunlaşmaya başladı. Bizde daha çekirdek gömgöm duruyordu.
Evet. Ama su stresini geç de olsa verdik. Ama daha az yaşadı.
Ya ben onu bunu yani bunları geçen sene de uyguladım.
Bölge çevreye göre.
Yani su stresine bilhassa Mısır'da çok yaşadığımız için yani onu ben biliyorum.
Evet.
Şimdi sizden ricam şu otuz ikinci şu otuz üçüncü sıra. Ha, kelle büyüklükleri aynı. Osman abi alsın. Baksın.
Evet.
Bu otuz ikinci sıra, bu otuz üçüncü sıra abi. Yan yana iki çekirdek.
Evet.
Alın abi. Kenarlarından alın. Şeyden alın.
Aynı tabla aşağı yukarı.
Tablo büyüklükleri aşağı yukarı aynı. Şimdi onu alın. Bir de oradan alın.
Evet. Buradan bakıyorum dolu. Dolu.
Ama dolunun boy ebatına bakmak lazım bir tabii.
Dolu. Yani tabii. Evet. Dolu.
Elinle bükübilirsin abi.
Yarı boş. Dolu sayılır. Dolu. Dolu. Şöyle bakarsak
Ya sen kendin bak.
ya da şöyle.
Sınavı.
Dolu.
Tamam.
Şöyle bakalım.
Aç içini abi.
Evet.
Şimdi bu ebata bakalım. Bir de or bizim taraftan ebata, ebata bakacağız.
Bir de oradan birkaç tane açalım, iç, içlerine bakalım. Baktığımız zaman dolu.
Bakın bizdekini doluluk oranına bakmak lazım.
Dolu. Evet, aynen öyle.
Aynen. Tut abi. Tut o açtığını. Şimdi görüyoruz burada hektonun içinin doluluk oranını.
Evet.
Bir de buraya bakmak lazım şimdi. Aç bir tane daha aç abi. Aç.
Görünüyor mu?
Tam açılmadı. Dur. Şöyle ikiye ayırayım şunu. Koy abi şunu yukarı. Bak abi. Doluluk oranlarına bakmak lazım. Zaten kelle küçük olduğu için çoğu dolu olacak. Bak abi bak hekto açtıklarına bak.
Evet.
Şimdi burada açtığımızı gösteriyoruz.
Şimdi şurada açtıklarımız, bunlar uygulama yapılmayan.
Bir de aynen öyle.
Şu benim elimdekiler.
Volkan abinin aldığı.
Ee, buradakiler de şöyle doluluk oranlarını,
Şunu açmıştık. Şöyle doluluk oranlarına bakabilirsiniz.
yani şöyle aynı elin içine koyarsak.
Heh, o şekilde yaparsak biraz daha iyi olacak. Sen koy abi. Hop gitti.
Eyvah, düşürdük.
Şöyle ayıralım o zaman şunları rastgele.
Aynen öyle.
Şunu da açalım.
Aç abi. Şimdi burada amaç bu. Yani koy şimdi kendi eline. Bu diğer rakip yaptığımız şu.
Şu. Evet.
Şimdi bakıyoruz doluluklara, kabuğa. Bir de kendimizinkine bakalım.
Evet.
Yani görüyorsunuz. Yani neyin ne olduğunu görüyorsunuz.
Aradaki fark. Aynen.
Yani hepsinin dolu olması normal çünkü kelle küçük zaten. Yani dolduracak. Önemli olan ne kadar doldurduğuna bakmak lazım bir de.
Evet, aynen öyle. Osman kardeşim, sana çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Bu denemeyi yaptın. Önümüzdeki süreçte uygulama konusunda ne düşünüyorsun?
Yani tabii ki
Çiftçilerimize tavsiye eder misin? Son cümleleri senden alalım.
biz uygulamaya devam edeceğiz. Biz memnunuz. Allah razı olsun.
Evet. Diğer çiftçilerimize de.
Çivrile getirdiniz böyle bir şeyi. Önceden biz iki yüz elli iki yüz kilolarda kalıyorduk bunun sayesinde. Bugün olmuş çekirdeğimiz olgunlaşmamış. Yani ecelsiz ölünmüyor bu.
Evet. Sağ ol. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ettik. Allah'a emanet.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Evet, şimdi de Denizli ili Çivril ilçesi Karayahşiler Mahallesi'ndeyiz. Bugün on sekiz Ağustos iki bin yirmi. Ee, burası Hüsamettin Akıncı'nın ayçekirdeği tarlası. Daha önce Ekim'de buraya geldik. Ee, şu an benim bulunduğum yerin sağ tarafına rakip firmanın tohum kaplama ürününü kullandık. Sol tarafına ise e, Ergun Tarım'ın e, keşfettiği diyelim e, Bontera bakteri, Essential Plus çimlendirici, köklendirici, Albit hem köklendirici hem bitki gelişim düzenleyici hem hastalıklara direnci arttırıcı hem de gene çimlenme ve köklenmeyi teşvik eden Take Off City adlı ürünleri karıştırarak tohuma uygulama yaptık.
Şimdi burada da çok bariz bir fark görüyoruz. Ee, her yerde, her tarlada olduğu kadarıyla.
sekizinci kanal sırası şurası.
Evet, buradan sekiz, sekiz kanal sırasından bu tarafa Ergun Tarım'ın uygulamasını yaparken bu tarafa da farklı bir firmanın tohum kaplama ürününü uyguladık.
sekizinci kanal. Şimdi tam ortaya geçip bir çekeyim size. Şu an tam o.
Evet, burada çok bariz bir fark var. Örneğin sağ tarafa baktığımız zaman e, tablalar küçük. Yaprak renkleri daha açık yeşil. E, büyük tabla sayısı oldukça az. E, bizim tarafa baktığımız zaman tablalar daha büyük, daha standart. Yapraklar daha koyu yeşil. Şu an hala çalışmaya bitki devam ediyor.
Diğer taraf hasada gelmek üzere.
Özellikle bu bölgede çok yoğun bir su stresi yaşandı. Su verilmedi bölgeye. Ee, dolayısıyla e, su, verilen su aralıkları çok uzundu. Bizim yaptığımız uygulamanın su stresine bitkiyi daha dayanıklı kıldığı da ortaya çıkıyor. Burada görülüyor. Ee, yani görünen köy kılavuz istemez. Sonuç ortada. Tabla büyüklükleri, hektolitre, doluluk oranları, tablo ortası boşluğu, hastalıklara dayanımı, kuraklığa dayanımı gibi birçok konuda fark yarattığını burada görmekteyiz.
Strese karşı dayanıklılık.
Bütün çiftçilerimize de e, ilanen bunu gösteriyoruz. E, aklın mantığın yolu bir. Kaldı ki,
Dur abi bir dakika.
ki kaldı ki e, aynı tarlada iki farklı tohum kaplama uygulaması yaptık.
Çekmiyor abi telefon.
Her ne olursa olsun tohum kaplama, tohum kaplama bitki için oldukça faydalı. Şimdi arazide tohumun hiç kaplanmadığı tarlalara gittiğimizde çok daha vahim durumlarla karşılaşıyoruz. Ee, daha sıkıntılı durumları var. Ee, bunu da bölge çiftçisi zaten görüyor. Her ne olursa olsun tohumlarımızı kaplamamız gerekiyor. Kaplarsak da işte en iyisini bulmanın peşindeyiz. Ee, sürekli Ergun Tarım olarak denemelerimiz, uygulamalarımız devam ediyor. Her zaman en iyisinin peşindeyiz. Biz en iyisi bu deyinceye kadar e, ya da en iyisini buluncaya kadar bizimle çalışmaya devam ediniz. Teşekkür ederiz. E, tarlasından e, Ergun Tarım'ın tohum kaplama uygulamasını yaptığımız yerden ve yapmadığımız yerden e, iki tane numune aldık. Birer tane numune aldık. Şu Ergun Tarım'ın Bonterra, Essential Plus, Take Off City ve Albit uygulaması. Bu da rakip firmanın tohum kaplama uygulaması. Şimdi kökten başlayalım farklara. Buradaki kök sistemine baktığımızda daha kalın kök sistemi var. Saçak kök oluşumu çok daha fazla ve kılcal kökler çok daha fazla. Gövde kalınlıkları mümkün olduğunca tabanda eşit bulmaya çalıştık. Fakat hatta şu uygulama yapmadığımız biraz daha kalın. Yani mümkün olduğunca iki eşit ay çekirdeği bulmaya çalıştık elimizden geldiğince. Bu da bizim uygulamamız. Fakat tabloya doğru ilerlediğimizde gövde kalınlığının düşük olduğunu, ince olduğunu, zayıf olduğunu, ee, bizimkinde ise tabla birleşme noktasının daha kalın olduğunu. Bu bize neyi sağlıyor? Bu bize gövdelerde çatlamaları azaltıyor. Tablaya daha fazla besin ilerlemesini sağlıyor. Tablaların kırılmasını, e, riskini azaltıyor. Böyle faydası var. Şimdi burada şuna da dikkat çekmek istiyorum. Gövdelerdeki, bakın bunlar bakteriyel hastalıklar ve yarılmalar. Fakat bizim yaptığımız uygulamada görüyorsunuz hemen hemen tertemiz. Yarılma var bakın. Gene bakteriyel lekeler ve hastalıklar var. Bizim uygulamamızda ise yok. Şimdi tabloya inceleyelim. Tabloya bakalım. Şimdi tablo büyüklükleri de aşağı yukarı e, aynı tablo büyüklükleri. Şimdi bakın, hasat olgunluğuna biraz daha geldiğini gösteriyor uygulama yapılmayan. Bizimkisi de hala çalışmaya devam ettiğini gösteriyor. Çünkü yaprakları daha yeşil ve hala çalışmaya devam ediyor. Şimdi gelelim karşılaştırmaya. Şimdi şu bizim uygulama yaptığımız.
Buradan mı aldın abi?
Evet, şuradan aldım. Şu sağ elimdekilerde uygulama yapmadığımız. Gene içini açalım.
Açalım.
Birkaç tanesini gözden geçirelim. Şöyle koyacağım şimdilik.
Yapısı itibariyle küt bir e, tohum. Şunlar bizim uygulama yapmadığımız. <coughs> Şuraya da uygulama yaptıklarımızı çekelim.
Çek abi. Bu da yaptığımız yerler. Ama boş olan yok. Yani neredeyse yok.
Evet, şu an benim elimdekilerde bakın boşluklar, boş olanlar var. Şöyle açalım, gösterelim. Bakın gene şöyle açalım. Boş.
En boş dediğimiz çekirdek bu.
Şöyle sıraladığımızda
Bir kere çekirdeğin yapı tipi farklı. Mesela rastgele.
evet.
Hepsinde var. Tek tek açıyorum bak abi. Hiç.
Gene şuna bakalım. Evet, boş bu da. Bunu da koymaya gerek yok.
Bende de boşlar var. Ama bakıyoruz hepsine.
Evet. Şimdi bakalım, gözle görülür. Bakın tane büyüklüğünde ee, fark var.
Çekirdeğin büyüklüğü.
Artı iç büyüklüğünde de gözle görülür bir fark var.
İçleri hep.
Evet. Çok daha dolu.
Ve büyük, büyük bir kelle.
Şimdi bu doluluğu, evet, bu kelle daha fazla. Zaten bu doluluğu ay çekirdeği belli ediyor. Şimdi baktığımız zaman bakın bu yapısı itibariyle bakın toprakta durma şekli bu. Diğerini de kaldıralım. Evet, onun da toprakta durma şekli bu. Yani tabla daha ağır geldiği için ne yapmış? Eğdirmiş. Bu da bizim yaptığımız uygulamanın sonuçlarını bize ortaya koyuyor. Tablo ortası doluluğa baktığımızda gene bakın sıralar gayet düzgün, muntazam bir şekilde ve dolu.
Boş.
Evet. Buraya baktığımızda
Boş. Dolu. Böyle dolu.
Buradan da alabilecek miyim bilmiyorum ama. Evet.
Çekirdekler küçük ama.
Evet. İçlerinin bile şuradan görebiliriz.
Hop. Düşen dolu. Ve neredeyse sonuna gelmiş yani.
Evet. Tablo ortasındaki çekirdeklerin bile dolu olduğunu şöyle gösterebiliriz.
Boş.
Bakın doluluğu elimizle hissediyoruz. Doluluk. Dolu. Bakın boş.
Boş.
Şu ikisi boş. Onun dışında devam edelim.
Dolu.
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 Dolu. Dolu.
Boş.
Dolu ve dolu.
Boş.
Tablo ortasındaki ay çekirdeğinin bile bakın ee, şu an hepsinin yedi milimin üstünde olduğunu görüyoruz.
Burada çekirdekler ufak.
Yani bu bizim kalibremizi de düşürmüyor.
Şurada farkı, tablo, tablo ortası farkını şurada gösterebiliriz.
Evet.
Geliyor.
Bunlar yedi milimin altındayken yani bu bizim tüccar geldiğinde eleği vurduğunda e, diyecek ki yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz neyse artık e, daha, daha fazla yedi milimin altına inen çekirdeği görecek. Şunda ise yedi milimin üzerinde daha fazla ay çekirdeğini görecek.
Bakın hepsini ortadan çıkar.
Yani yedi milimin altında, altında daha az sayıda ay çekirdeğimiz olacak.
Bakın fark direkt çıkarırken belli. Çıkar abi bir tane. Ben de çıkarıyorum. Direkt yan yana getiriyoruz. Görebiliyorsunuz fark.
Evet. Şunlar da diğer tablonun.
Aynen öyle.
Evet. Teşekkür ederiz.